Pazar esnafının restinden sonra M H P'li Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık acaba geri adım atacak mı? Geri adım atmak zorunda kalacak mı? Yoksa Kütahya pazarcı esnafı mı geri adım atacak, atmak zorunda mı kalacak? İşte konu ile ilgili haber. M H P'li Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, pazarcı esnafının ekmeğiyle oynayan M H P'li Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, egosu yüksek, sadece egosunu tatmin eden belediye başkanı olduğunu söyleyen Kütahya Pazarcılar Odası Başkanı Hakan Akdaş, iki bin yirmi dört Mart ayında yapılacak olan yerel seçimde pazarcı esnafının M H P'li Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık'a tekrar oy verip vermeme konusunda ciddi bir şekilde düşünmeye başladı. Alim Işık ne demek istediğimi çok iyi anlıyor, anlar da dedi. M H P'li Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık'ın vizyon projelerinden olarak kamuoyuna tanıttığı Merkez Pazar Yeri projesi pazar esnafından tepki çekmeye devam ediyor. Kütahya Sebzeciler ve Pazar Yerleri Esnaf Odası Başkanı Hakan Akdaş, yıkılan merkez pazar yerini geri istediklerini belirterek esnaf olarak bu talebimiz yerine gelmezse elimizden gelen bütün eylemleri yapmayı düşünüyoruz. Gerekirse tezgahı açmayarak veya kısıtlama getirerek eylem yapmayı düşünüyoruz dedi.
Alim Işık pazarcı şu gözden bakıyor. Ekmeğinden oynamış belediye başkanı ve egolu belediye başkanı olarak görüyor pazarcı esnafımız. Evet, yerel seçimlerde e, Sayın Belediye Başkanımıza pazarcı esnafa oy verip vermeme için yavaş yavaş kararını vermeye başladı. Alim Hocam umarım bu mesajı almıştır. Pazarcı esnafın nasıl bir tutum olmasını bekliyorsunuz ki? Pazarcı esnafın ekmeğini elinden aldı, can damarını elinden aldı. Bir de bizden oy mu bekleyecekler şimdi? Ben burada yıkımda emeği geçen kim varsa zerre kadar hakkımızı helal etmiyoruz. Bu cihanda ve öbür cihanda haklarımız helal değildir ve ellerimiz yakalarındadır. Eylem yapmayı düşünüyoruz mutlaka. Ben mutlaka bir çabalar sarf edeceğiz. Bu e, ama milletimizin ve devletimize karşı gelmeden haklı olarak sesimizi duyurarak biz bir eylem yapmayı düşünüyoruz. Evet. Şu anda pazarcı esnafımız mağdur. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesini istiyoruz. Ama nedense Milliyetçi Hareket Partisi'nden, il başkanından, ilçe başkanından, sayın milletvekilimizden herhangi bir ses çıkmadı. Geri dönüş de yapılmadı. Bu dertlere esnaflar neden bu kadar çok uğraşıyorlar?